İyi hafta sonları arkadaşlar. Bugün şöyle birkaç güncelleme yapacağım. Bazı hisse ve coinlerde. <clears throat> Zorlu enerjiyle ilgili daha önceki paylaştığım videoda bir kulp çanak oluşumunu göstermiştim ve size diğer videoda paylaştığımda fiyat aşağı yukarı şu kısımlardaydı. 4.86-87 civarındaydı ve ben bu kulbu çabuk kırıp yoluna devam edeceğini söylemiştim. Şu anda da yoluna devam ediyor açıkçası. Hedefleri belirlemiştik zaten. Bunu dikkate alın. Hatta şurada daha önceki videoda gördüğünüz gibi zorlu enerjide paylaştığım yer 4.87'ymiş. Yani buradan yukarı gideceğini daha önce de söylemiştim. Umarım değerlendirmişsinizdir bunu. Şöyle bir kez daha göstereyim. Yani hedef 7.5 civarlarına kadar. Tabii formasyon hedefimiz 8.3 formasyon hedefimiz. İlk hedef tabii ki kulptaki o çanak, kulptaki kulpun kanalındaki yükseklik kadardı. Şuradan koyup düzeltmesini yaptıktan sonra yani düzeltmeyi biraz içeri kadar kırabilir. Burada korkmayın, fake hareket yapıyordur burada. Hani satışa yönlendirmek için yapılan bir şey. O kadar kolay, hani her şey şuraya değecek, ondan sonra çıkacak. Hani böyle bu kadar kolay basit beklemeyin. Bu adamlar da sonuçta milleti yanıltmakla görevli. Yani burada biraz içeri attı diye korkmayın. Retestini biraz daha derin yapabiliyor bazen. Burada ilk hedef 6.14. Burada 6.14 ya da 6.5'lara kadar çıkıp tekrar şurada göstereyim. <clears throat> Yani şu şekilde bir yani bu şekilde bir hareket bekliyorum. Zorlu enerji ile ilgili durum bu.
Şuradan bir de fon yenilenebilir enerji ile ilgili daha önceki videoda da paylaşım yapmıştık. Kanalı kıracağını düşünmüştüm ben. Şuralardaydı. Ve şu ana kadar dediğim şekilde gidiyor arkadaşlar. Umarım bunu da değerlendirmişsinizdir. Bunu günlüğe aldığımızda durum nedir? Bu ilk hedefti zaten. Bu gerçekleşmişti arkadaşlar. Düşen kama formasyonunda kama yüksekliği kadardı. Şimdi bunda da sıkışan ve simetrik üçgen formasyonunda sıkışan bir fiyatlar aşağı ya da yukarı patlar. Biz burada yukarı yönlenmesini bekleyeceğiz. Bunun için de tabii ki 10.40 falan civarını kırmasını bekleyeceğiz. Zaten hedefimiz 10.17 burada. Kırdıktan sonra ben 13.5'a kadar gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Onun yenilenebilir enerjinin. Bunda durum bu. Bir de şuradan bir iki tane daha bakıp Sasa'ya bakalım. Sasa'da durum nedir? Evet. Sasa'da düşen trendi kırmasını bekliyoruz biz. Düşen trend çizgimizi. Ondan önce tabii ki neyi kırması gerekiyor arkadaşlar? Düşen kanalı kırması gerekiyor. <clears throat> Düşen kanalı kırması için de zaten dikkat ederseniz 0.236 Fibonacci seviyesi tepeden dibe çektiğimiz zaman şunu daha belirgin hale getireyim sizin için. Çizgi olarak yapalım. 0.236 Fibonacci seviyemizi de kırması gerekiyor. Bundan zaten kanal üst bandı hemen hemen çakışmış durumda. Burayı kırmasıyla birlikte ben fiyatın 57'lere gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. 57-60 arasına kadar. Zaten hedef seviyesi de Kanal yüksekliği kadardı kırdığında. Ve ben yine tekrarlıyorum. Tepeden dibe çektiğim Fibonacci'lerde ben fiyatın 618-709 arasına kadar çıkmasını bekliyorum her zaman. Zaten hedefte o civara kadar görünüyor. Tabii üst kanal 62 civarlarına kadar da çıkıp oradan bir düzeltme yapıp tekrar umarım düşen trend çizgisinde kıracaktır diye düşünüyorum. Sasa'da durum bu. Bir de Kozal'da durum nasılmış? Kozal'da şöyle. Kozal'da da durum yine kanal hareketi, düşen bir kanal içerisinde hareket etmiş fiyat ve düzeltmesini paralel bir şekilde yapmış ve sonrasında da yukarı vurmuş. Hedefimiz 31 civarı arkadaşlar. Tabi bu hedef hani bunun altına da gelebilir. Daha yüksek fiyatlanma da yapabilir. Bunlara dikkat edin. Hatta burada bir yine tepeden dibe bir Fibonacci çekersem şu şekilde gördüğünüz gibi dipten 236'dan red deyip tekrar aşağı, sonrasında 382'den 382'ye kadar yükselip tekrar red yemiş ve tekrar 382'ye kadar gelmiş. Yani burada bu 382 Fibonacci seviyesi burada önemli. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Burayı kırması gerekiyor. Burayı kırmasıyla birlikte zaten bir yükseliş bekliyoruz. Yani şu anki fiyattan itibaren beklediğim yükseliş 7.84 minimum. Yani ta şuralarda çizmiştik zaten biz bunu. Buradan baz aldığımız zaman %15'lik bir yükseliş, güzel bir yükseliş olacak inşallah. Zaten yarısı gerçekleşmiş. Yani Kozal'la ilgili durum bu. Dikkat ederseniz Kozal'ın şunu içini bir şu kanal hareketini gene göstereyim burada. Daha önceki kanal, düşen kanalda, paralel kanal formasyonunda yine bakacak olursanız kanal Kanal yüksekliği kadar almışız. Şurada bir fake hareket yapmış. Buna dikkat edin. Yani ama kanal alt bandından tekrar dönmüş. Yani buralarda dikkatli olmanız lazım. Dirençlerde alım ve satımınıza dikkat etmeniz lazım. Bunu her zaman söylüyorum. Hedefimiz burada 28.76 altıymış. 29.54 daha bir yukarısı, biraz daha yukarısı gelmiş. Yani yükseliş olarak. Hatta şurada sanki bir kanal hareketi daha var arkadaşlar. Evet. Yani yükselişini yapmış, düzeltmesini yapmış. <clears throat> Yani durum bu. Kozal'la ilgili de, yani Kozal'la ilgili 31'lere kadar, hatta ben 31,5-32 arasına kadar bir yükseliş bekliyorum açıkçası. Asıl beklentim neresi derseniz 37'lere kadar bir yükseliş olacağını, bir fiyatlama hareketi olacağını, 1.414'lük Fibonacci seviyesine kadar bir yükseliş hareketi olacağını düşünüyorum. Bu biraz daha sürecektir bu tabii ki. Bunun dışında bu EBEBK ile ilgili çok bir şey söyleyemem. Çok yeni bir hisse senedi. Yani çok yeni bir enstrüman bu. Bunun hareketlerini hani öngörmek çok zor yani. Zaten diğerlerinin de hani böyle kendim çok emin konuşmuyoruz öbürlerinde de ama bu çok yeni bir olduğu için. Ama bunda ben düzeltmenin biraz daha süreceğini düşünüyorum açıkçası. Yani ben EBEB'in 63 62,5 arasına kadar düşeceğini düşünüyorum açıkçası. Yani düşmeyebilirdi ama bu benim kendi fikrim. Yani buradan sonra burayı kırıp şuralara da Yani 62'lere kadar, 62,5'lara kadar düşeceğini öngörüyorum. Buralardan yükselişini de düşünecek olursak %28'lik bir %28,5'luk da bir yükseliş olacağını düşünüyorum buralara kadar düştükten sonra. Yani biraz daha düşüş bekliyorum ben EBEBEK'te. Bu arada bu FTT Coin ile ilgili arkadaşlar bir video paylaştım bundan öncekinde. Ama bir güncelleme yapmak istiyorum burada. Orada FTX borsasının tekrar açılma durumu tekrar yaşanabilir. Bu yüzden dolayı da bu coin'in iyi bir fiyatlama yapacağını söylemiştim orada. Düşündüğüm, bu benim düşüncem tabii ki. <coughs> Günlükte bakacak olursak bir dik üçgen formasyonu oluşumu var. Dik üçgen formasyonunda eğer dik üçgen formasyonu oluşacaksa arkadaşlar genelde %60'lık dilimde %60'lık dilime kadar fiyat hareketlenmesi yukarı aşağı geçtikten sonra yukarı ya da aşağı vurur. Şimdi burada yukarı vuracağını düşünüyorum ben fiyatın. Yani şuralardan da vuracağını düşünüyorum açıkçası fiyatın. Çok uğraştım, yani çok fazla sürdürmeyeceğini düşünüyorum. Ama şunu da söyleyeyim bu arada. Fiyatın biraz daha bir geri çekilme yapacağını düşünüyorum açıkçası. Yani buna Fibonacci falan sökeceğini düşünmüyorum bu coin'e. Borsa açılışı olduktan sonra hani buna Bitcoin'de çok engel olabileceğini zannetmiyorum Bitcoin fiyat hareketlerinin de. Şimdi baktığınız zaman 0.236 seviyesinde bir türlü aşamamış. Şöyle dikkat ederseniz 236 tepeden dibe yine çektik arkadaşlar. Yani şurada kıramamış. Yani burada bir geri çekilme yaşamış gördüğünüz gibi. Yani tekrarlamış burada bu.
Durumu. Ben biraz daha bir geri çekimi bekliyorum. Daha sonrasında yani çok fazla değil yalnız, bunu da söyleyeyim. Çok beklentim çok fazla bir geri çekime değil. Yani şu noktalara kadar bir geri çekilme bekliyorum. Daha sonrasında da yukarı hareketini başlatacağını düşünüyorum. Dik üçgen formasyonunda fiyat beklentim 3.8 arkadaşlar. Buradan buraya aldığımız zaman %240'lık aşağı yukarı bir yükseliş öngörüyorum. Hani çok sert bir yükselme de olabilir borsanın açılışıyla. Yani şu arada destek direnç diye bir şey yok. Bunu yani bu oralarda hiçbir şey <laughs> beklemeyeceğiz. Artık burada bundan sonraki hareketlerini de buraya öngöreceğiz. Yani 22'ye kadar bir direnç gözükmüyor burada. Direnç yani burada bir fiyat alımı desteği hiçbir şekilde yok. Ama tabii bu burayı direkt yıkıp geçecek anlamına gelmiyor. Ama ben iyi bir fiyatlanma olacağını düşünüyorum FTT ile ilgili arkadaşlar. Evet. Umarım faydası olmuştur. Sizin de öngörülerinize belki paralel olmuştur. Belki ters düştüğümüz yerler olmuştur. Ama inşallah faydalı bir video olacaktır. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. İyi hafta sonları tekrardan. Hoşça kalın.